Ulan ne yapacağım ya? Yemeksiz kaldım abi. Şuna bak ya. Of of. Evde tek başına yaşamak da gerçekten çok zor ya. Kendime acilen bir yemek falan bulmam lazım benim. Bu böyle olmaz ya. Şuna bak abi, küçücük kaldım ya. Benim gelişmem lazım. Of of. Neyse şuradan şöyle geçelim bakalım. Hop şöyle. Tamamdır. Bir bakalım ya ne yemeğimiz varmış. Hadi bakalım şöyle ekmek var, güzel elma var. Hemen şunu yiyelim. Arkadaşlar sizler de benim gelişmemi, büyümemi ve seviye atlamamı istiyorsanız videoyu beğenin. Hadi bakalım artık bir bebek Deadpool'um ya. Bu ne abi? Bebek Deadpool'luk nedir ya? Neyse baltamı alayım, kılıcımı da alayım, katanamı da alayım. Eğer karşıma bir düşman falan çıkarsa işini bitiririm. Ama gidip birazcık ağaç toplayıp satmam, para kazanmam lazım ya. Bu böyle olmaz. Arkadaşlar videoyu beğenin. Hızlı bir şekilde şu yemekleri de alayım. Lazım olur bana bunlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ormana inelim bakalım. Birazcık ağaç toplayacağım ve o ağaçları satacağım. Of ya of, bebek Deadpool olmak harbiden zor ya. Lan bu ne oğlum? Hoş, hoş lan. Oğlum hoş lan. Hoş. Hadi bakalım arkadaşlar bunu bir keselim. Tamamdır. İçinden ne çıktı? Bu ne abi? Bu nasıl bir et ya? Yemem. Ha? Ne oluyor lan? Bir yerden bir silah sesi geldi sanki. O ne be? Orada bir şey var. Bu ne oğlum? Kocaman bir merdiven çıkıyor ya. Acaba ne var orada ya? Her şeyi de burnumu sokmamam lazım ya. Böyle olmaz abi. Lan bu nereden çıktı? Gel lan buraya. Senin de ağzını burnunu kırarım. Gel bakalım. Al bakalım sana. Al bakalım. Hop şöyle. Tamamdır. İşini bitiriyorum. Geber bakalım. Neyse ağacımızı kırmaya başlayalım bakalım arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Abi benim kocaman Deadpool olmam lazım. Level atlamam lazım. Bu böyle olmaz yani. Hadi bakalım şuraları da kıralım hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şöyle şunlar, oğlum bu ne ya? Of. Tamamdır arkadaşlar, bunları topladım. 10 tane odunum var bile. Oh. Hadi bakalım şu tarafa doğru gidiyorum. Abi bu yaratıklar ne böyle ya? Bunlar nereden çıktı? Allah Allah, beni korkutuyor valla. Hiç bana bulaşmasa bari. Ben şuradan geçsem de şuradaki ağacı kırsam. Ha, gelme lan, gelme. Allah. Ha, ne yaptı lan bu? Arkadaşlar ne oluyor? Oğlum bu da geliyor. Bu ne ya? Nasıl bir şehirdeyim ben böyle abi? Nasıl bir haritadayım ya? Bunlar başıma bela oldu arkadaşlar resmen. Tamam. Şu ağaçları kıralım bakalım. Şöyle ağaçlarımızı kırıyoruz, topluyoruz. Abi var ya gerçekten zor bir yerdeyiz ya. Bu kadar şey sıkıntı yani başıma bu kadar şeyin gelmesi. Neyse. Şimdi eve doğru gidiyorum. Bir an önce eve gitmem lazım. Ve şurada da bir yer var. Oraya da girmem lazım arkadaşlar. Benim seviye atlayacak bir şeyler bulmam gerekiyor. Şimdilik eve gireceğim ve birazcık karnımı doyurduktan sonra atılacağım arkadaşlar maceraları ve level atlayacağım. Göreceksiniz, seviye kazanacağım. Hemen şuraya şöyle gelelim bakalım. Of ya, bu evde mağarada kalıyorum abi. Gerçekten zor ya. Şimdi bu odunları bir ısıtalım. Arkadaşlar şimdi saldırımı planladım ve bir an önce saldırmaya gideceğim. Yanıma da birazcık ekmek aldım arkadaşlar. Tabi birazcık da envanterimde var şöyle. Tamamdır. Orada gördüğüm yere gideceğim ilk başta. Umarım arkadaşlar benim levelimi atlatmaya çalışacak şeyler olur yani. Levelimi atlatmaya yarayacak şeyler. Neredeydi orası ya?
Aa vallahi orası. Ama arkadaşlar orada birileri gözükmüyor ama. Dur bakalım arkadaşlar, ben anlamadım. Ha bir dakika, orada birileri mi var? Bana mı öyle geliyor? Evet orada birileri var arkadaşlar. Vallahi birileri var. Şimdi oraya doğru gideceğim. Bakalım arkadaşlar neler olacak DeadPies ailesi. Buranın içine girmem lazım. Hey merhaba.
Hey, sakın buraya yaklaşayım deme, anladın mı?
Abi niyeymiş ya, ne olacak? İçeride bana göre bir şey vardır belki.
Sakın dedim, buraya yaklaşmayı deneme. Aynen öyle, sakın deneme.
Yok ya, gel bakalım buraya. He? Hadi bakalım arkadaşlar. Allah Allah. Bunların hepsini nasıl halledeceğim lan ben? Hop tamam. Kılıcım da Allah'tan güçlü. Hadi bakalım hop şöyle. Arkadaşlar bunlar gerçekten zorluyorlar beni şu anda. Hop şöyle vurdum bir tane. Gördüğünüz gibi vurup vurup kaçacağım mecbur. Hop birini daha indirdim. Hop sen de oğlum gel lan buraya, gel buraya. Allah eyvah eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. Hemen bir ekmek ye. Tamamdır arkadaşlar, kaç.
Gel bakalım buraya küçük adam.
Gelmeyeceğim lan, gelmeyeceğim. Hepinizin işini bitireceğim. Allah lan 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 lan, canıma bak, iki. Anlaşılan bunların işini birazcık zor bitireceğiz arkadaşlar. Vallahi bunlar beni deli gibi kovalıyor şu anda. Allah'tan küçüğüm, kaçabiliyorum hemen ellerinden. Hop tamamdır, şunu yedim. Canım bir dolsun.
Kaçma bücür, gel buraya, korkak seni.
Yok ya, gelmeyeceğim oğlum Allah'ın. Al hop, al bakalım sana. Hop şöyle, tamam hop. Evet şu anda hepsinin işini bitiriyorum. Allah vallahi kaldı iki tane. Hop şöyle, hadi bakalım, hop güm. Tamam abi, hemen bir tane daha ekmek yiyelim. Ekmek beni güçlendiriyor oğlum. Gelin buraya. Sen de al bakalım. Tamam, bunların işlerini bitirdim vallahi arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi buraya girmeye çalışalım. Aa bomba. Bunlardan bomba düşmüş demek ki. Lan sen ne yapıyorsun orada?
Hey, bana bak, sen tehlikeli birine benziyorsun. Buraya giremezsin, anlıyor musun?
Yani ben tehlikeli biriyim oğlum zaten. Gel ulan buraya. Hadi bakalım şöyle bunların işini bitirelim. Hop tamam. Tamam sen de al bakalım. Al bakalım. Tamam, var mı lan daha? Var mı? Allah, silah sıkıyorlar arkadaşlar. Nereden sıkıyorlar? Şimdi buraya girmenin bir yolunu bulacağım. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi burada demir kapı var. Aa, bomba var elimizde. Bombayla burayı kırabiliriz abi. Tamam, şu kapıya yerleştirelim bombayı. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yüksekliğinde şöyle yapıyorum. Tamamdır. 5, 4, 3. Lan ne oluyor? Birileri bana silah sıkıyor sanki ama Allah. Vallahi patlattım arkadaşlar. Of, hem de nasıl patlattım be. Hem de nasıl patlattım. Tamam tamam, şu ekmekten birazcık daha yiyelim. Bakalım burada işimize yarayacak bir şey olacak mı? Anahtar var vallahi. Vallahi anahtar var. Hop açıyorum kilidi. Kilidi sökelim şöyle. Aha. Seviye iksiri. Evet arkadaşlar aradığımı buldum. Vallahi buldum aradığımı. Aradığımı buldum arkadaşlar. Ben şimdi bunu içeceğim. Bir dakika şunları bir atayım ya. Bunlar ne işe yarıyor ki abi? Şunları bir atalım. Şimdi seviye iksirini içiyorum. Hazır mısınız DeadPies ailesi? Tamamdır hop. Vay! Büyük bir Deadpool oldum arkadaşlar. Abi bir dakika, yeni eşyalar geldi.
Vay, Deagle mı? Evet arkadaşlar, artık bir Deagle'ım da var. Pat pat pat. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Mükemmel. Evet, başka neyimiz var arkadaşlar? Hop, oo, bir de bunumuz var. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Helikopterler var. Oğlum ne oluyor bu helikopterlere? Bunlar kimin için geldi buraya, ben anlamıyorum. Lan lan var ya, şimdi sizi indireceğim. Arkadaşlar bomba falan atıyorlar. Yoksa benim evime mi atıyorlar? Hop tamamdır, şöyle vurmaya çalışıyorum ama evet vuruyorum da arkadaşlar. Gelin lan buraya. Gelin. Arkadaşlar tamam, bunlar bana saldırmıyor ama her an bana saldırabilirler. Abi yok vallahi bunlar birilerine saldırıyor. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bunları düşürmem lazım. Bana mı saldırıyorlar, başka birilerine mi saldırıyorlar bilemedim arkadaşlar vallahi. Oo, bana saldırıyorlar bunlar. Bunlar bana saldırıyorlar. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Oh, hayır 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 hayır. Şöyle indirmeye çalışıyorum ama inmiyor ki bu da. Oğlum hemen benim eve girmem lazım. Hemen buraya girmem lazım. Buradan indirebilirim ancak onları. Hadi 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 hadi. Birini indirsem var ya, birini indirsem olacak bu iş. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum. Aa, düşüyor. Düşüyor. Birini indirdim. Arkadaşlar şuna bakın. Oh, patladı vallahi. Birini düşürdük. Sıra sende. Hadi bakalım oğlum, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya babana. Babana gel oğlum. Tamamdır, bunu da indirdik arkadaşlar. Çok güzel, bunu da indirdik. Var ya, bize saldırırlarsa naneyi yeriz. Çünkü helikopter bunlar. Hadi bakalım sen de gel. Hop güm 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 güm. Ne oldu lan? Ne oldu? Saldıramıyor musun oğlum yoksa? Hadi bakalım. Ha, ha saldırıyor. Vallahi saldırıyor. O roket attı. Roket attı. Lan şimdi seni indireceğim. Şimdi seni indireceğim. Hayır. Roket de attı. Bir tane daha roket attı. Şimdi indireceğim arkadaşlar onu. Şimdi indireceğim onu ve ondan kurtulacağım. Hadi bakalım. Şöyle. Oh hayır. Canıma bak. Canıma bak. Eyvah. Eyvah. Canım bayağı düştü arkadaşlar. Oo, burada değişik roket atar mermisi falan var. Oğlum ne oluyor lan? Bana mı saldırıyorlar? Canım var ya zaten 3. Eyvah ya, ne kadar zorlu bir görevdi arkadaşlar bu, ben anlamadım ya. Ama helikopterlerle savaştık vallahi, indirdik onları, mükemmeliz. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bayağı bir geliştirdik kendimizi. Artık büyük bir Deadpool'uz. Lan ne oluyor oğlum orada? Evime saldırı yapmışlar. Ulan şimdi sizin işinizi bitirmez miyim? Bir Deadpool olarak sizin işinizi bitirmez miyim lan? Oğlum bana bakın lan. Hey, ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz lan siz? Hareketlere bak oğlum. Beni sinir etmeyin lan. Beni sinir etmeyin. Direkt indi. Hey buraya bak. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Kardeş sana ne lan, sana mı soracağım? Burası bizim artık.
Sizin mi? Al lan sana. He, ne yapacaksın? Oo, beni kovalıyor. Lan oğlum hoş. Hoştu lan. Arkadaşlar şuna bakın.
Gel lan buraya, senin ağzını burnunu kırarım lan.
Arkadaşlar tamam, indireceğim. Bir yere indireceğim. Küt küt. Hadi bakalım görüşürüz. <laughs> Direkt indi bak. Direkt öldürdük arkadaşlar. Şunu da işini bitirelim şöyle. Hop abi bak, hepsi de oraya toplanmış. Ulan siz ne hakla orada olursunuz lan? Ne hakla lan? Hadi bakalım bunları da indirdik arkadaşlar. Direkt yalan ettik valla. Bunların kabilesi yukarıdaki kabile o zaman. Arkadaşlar ben en iyisi şu eşyalarımı bırakayım. Biraz daha evden ekmek alayım. Ondan sonra oraya saldırı düzenleyeceğim. Hadi bakalım şunları şöyle bırakalım şuraya. Tamam, ekmeklerimizi de şuradan alalım. Şimdi oraya saldırı düzenleyeceğim DeadPies ailesi.
Bakalım orada neler var. Belki de seviye atlamamıza yardımcı olacak bir şey daha vardır orada. Hadi bakalım arkadaşlar, şurada tepede bir kabile var. Gördüğünüz gibi kesin bunlar oradan geldi DeadPies ailesi. Bak kesin adım gibi eminim arkadaşlar. Bunlar oradan gelmiştir. Şimdi ben de oraya doğru gidiyorum. Bakalım ey mi yaman bey mi yaman görüşeceğiz. Hadi bakalım şuradan şöyle karşıya geçeceğim. Aha lan ne oluyor? Aa yandım anam yandım. Arkadaşlar yandım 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 yandım. Eyvah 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 eyvah. Aa, hayır. Arkadaşlar birisi bana büyü yapıyor buradan. Ama galiba benim buraya girebilmem için bize birazcık can lazım. Arkadaşlar dedemin bana yaptığı yıllar önce bir altın elma vardı. Onu aldım da geldim buraya. Şimdi bunu yiyorum ve gördüğünüz gibi canım vesaire yükseldi bayağı. Oraya giriş yapacağım abi. Oraya giriş yapacağım. Beni kimse durduramaz. Hadi bakalım. Of arkadaşlar büyüye bak ya. Deli gibi büyü yapıyorlar. Allah şuna bak. Hop arkadaşlar geleceğim yeri de yapıyor. Tamam ben buraya çıkacağım. Durmayacağım abi. Burada kim var? Burada biri yok. Lan bu büyüyü kim yapıp duruyor? Allah! Arkadaşlar ne oluyor? Ben anlamadım. Burada birisi olması lazım. Burada birisi olması lazım ama yok. Aha aşağıda birisi var. Aşağıdaki küçük ama oğlum var ya yemin ederim. Oha! Bu ne oğlum? Bu ne lan? Arkadaşlar şimdi anlaşıldı. Neyin ne olduğu şimdi anlaşıldı. Gel lan buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. Oğlum gel buraya. Gel buraya. Gördüğünüz gibi deli gibi saldırı düzenliyorlar. Ve bunlar da bana vuruyor arkadaşlar. Sen de gel. Sen de gel. Oha abi yok artık. Bu çok felaket saldırıyor. Arkadaşlar bana birazcık da altın elma lazım sanırsam. Oğlum sen de bir dur abi, bir dur ya. Bir dur ya. Senin bana gücün yetmez. Şuna bak, maske oldu gitti arkadaşlar. Çok değişik bir kabileye denk geldi. Kesin burada var ya bir şeyler vardır. Kesin. Ben inanıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya saldırı yapacağım ama nasıl olacak bilmiyorum bu saldırı. Şimdi şuradan uzaktan uzaktan kessem, oğlum sen gel. İlk bir şu küçüklerin işini bitireyim, hatta büyüğünün direkt. Aa bak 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 yine bir şeyler yapıyor. Oo lan bir sürü çıkartıyor. Ulan seni var ya şimdi indireceğim. Hadi hadi. Oo arkadaşlar bir şeyler yapıyor. Allah Allah vallahi bir şeyler yapıyor. Şimdi ah vallahi işini bitirdim. Bunlar zaten basit. Bak bunlar ne yapıyorlar aşağıda? Arkadaşlar tamam bunların işini bitirdim. Ne çıktı? Abi maskesi çıktı. Hadi bakalım şunu alalım arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Abi bir şey daha var. Vallahi bir şey var. İksir var. Abi şunu kafama takayım ama arkadaşlar bunu kafama takamıyorum gördüğünüz gibi. Bu ne diyor? Bir dakika, şöyle yapınca bir şey falan oluyor mu bunda? Ya da ne bu ya? Ben anlamadım arkadaşlar. Vallahi anlayamadım ama taktım kafama. Tamam. Şimdi seviye iksirimizi de içelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hop vay! Şuna bakın. Mafya Deadpool oldum arkadaşlar. Yok artık. Lan var ya neler var, silah falan geldi. Hop bakayım. Of! Patlayıcı bir silah gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı iyi. Bir tane de şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi şöyle taramalı. Hop sen de gel. Hadi bakalım oğlum gelin lan buraya. Lan gelin lan buraya. Şimdi sizin ikinizin de işini bitireceğim. Aa maske çıktı bunlardan gene.
Neyse bu maskelerde saçma sapan şeyler var. Anlamadım yani. Arkadaşlar şuna bakın, acayip olduk vallahi ya gerçekten. Of of of, bak bak bak, güm patlayıcı özelliğimiz var. Bak gördünüz mü nasıl patlattı hemen. DeadPies ailesi vallahi bayağı iyiyiz şu anda. Artık ne yapacağım bilmiyorum yani. En son levelde değilim ama daha galiba bir levelimiz daha var. Acaba 100 levelde nasıl olacağım arkadaşlar? Çok acayip bir şey olduk vallahi. Oğlum gel lan buraya. Artık kimse bana şekil yapamaz. Kimse bana şekil yapamaz ulan. Kimse. Tamamdır arkadaşlar. Bu ne abi ya? Bu değişik bir et. At gitsin bunu. Arkadaşlar biz artık eve girelim ya. Vallahi DeadPies ailesi. Şuna bakın arkadaşlar. Evimde 10 numara. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum ya. Birazcık uyusam dinlensem iyi olur aslında ya. Sonra da 100 level olmak için çabalarım.
Evet arkadaşlar, Deadpool burada, onu yakalamamız gerekiyor, anladınız mı? İkisinin birinin bizde olduğunu bilmiyor. Eğer bir seviye daha atlarsa dünyayı mahvedebilir arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oluyor lan? Kapı mı çaldı, ben mi yanlış duydum? Allah Allah, kapı çaldı galiba arkadaşlar. Biri mi var? Ne yapacağım bilmiyorum ya. Aa, vallahi bir daha çaldı. Bir daha çaldı. Kim var lan aşağıda? Hı? Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir dakika. Tamam. Şuradan şöyle bir bakalım. Kim o? Ne oluyor lan? FBI mi geldi?
Aç kapıyı FBI, aç!
Tamam tamam açacağım. Arkadaşlar şuna bakın. Allah roket çekti. Hop Allah. Ne yapıyor lan bu? Roket atıyor galiba. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Roket atıyorum, al sana roket geliyor. Al bakalım.
Ha, ne oluyor lan? Allah! Arkadaşlar, arkadaşlar. Eyvah, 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 eyvah. Tamam buradan hop şöyle arkadaşlar.
Teslim ol diyorum, teslim ol.
Olmayacağım lan. Olmayacağım. Al bakalım sana, al bakalım. Arkadaşlar vallahi geliyor galiba. Geliyor galiba. Hop al, tamamdır. Bunu indirdim. Şimdi aşağıdaki korumaları da indirmem lazım bunların. Lan gelin oğlum gelin. Alayınız gelin lan. Arkadaşlar beni var ya bunlar durduramayacaklar. Durduramayacaklar. Of hepsini birden, sıra sizde.
Olamaz, bu adam çok güçlü.
Ne sandın lan? Al bakalım, al bakalım. Ah vallahi bu ne lan? Ana! İksiri yerde ararken gökte bulduk. Pardon, gökte ararken yerde bulduk. Ne diyor? Seviye iksiri. Hemen şöyle içelim bakalım. Hop tamam. Vay! Şuna bakın arkadaşlar. Değişik bir Deadpool oldum ve of inanılmaz güçlerim var. Gördüğünüz gibi ışın çıkartabiliyorum arkadaşlar. Karnımdan bakın. Tam şuradaki kırmızılık yerden. Evet ve böyle şeyler yapabiliyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Efsane. Başka of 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 of. Şuna bak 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 bak. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Allah roket de atabiliyorum. Başka of arkadaşlar bakın şimdi ve güm. Oba şuna bakın, yaptığım deliğe bakın abi, çok büyük. Vallahi efsane bir Deadpool oldum. Son level bir Deadpool'um artık arkadaşlar.
Güm. Evet, şu anda gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Evet, böyle alev de atabiliyorum. Çok güzel şeyler oldu vallahi DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi artık son level Deadpool'um. Kimse bana bir şey yapamaz abi. Kimse beni öldüremez. Herkesin işini bitiririm vallahi DeadPies ailesi. Sizler de bir beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım o zaman videomuzun da sonuna gelin DeadPies ailesi. Şu anda sağda solda iki tane çıkan süper video var. O iki tane süper video tıklayarak da diğer de videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Siz en çok hangi Deadpool'u beğendiğiniz yorumlarda belirtin. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bu eve de artık ihtiyacım yok arkadaşlar. Çünkü daha iyi bir ev satın alacağım kendime. Deadpool olarak hop güm. Arkadaşlar ev yok oldu. Bay bay.